Arkadaşlar bizim evimize Spiderman ve Batman geldi. <laughs> Şimdi Spiderman maskesini boyayacaklar. Emir Talha hadi boya bakalım. Spiderman, Spiderman maskesini boyuyor. Değil mi oğlum?
Onu aşağıya
Tamam hadi onu çıkar bakalım, boyamaya devam et hadi. Babanla boya. Onu çıkar, daha sonra boyadığınız maskeyi takarsın, olur mu? Emir Talha hangi renk boyuyorsun?
Siyah.
Siyah renk, evet. Maskenin bir gözünü kırmızıya boyuyorlar, diğer gözünü siyaha. Değil mi anneciğim? Bak baban çok güzel boyuyor Emir Talha. Sen de boya hadi.
Ben boyama başladım anne.
Öyle mi boyanıyor Emir Talha?
Ara boyama.
Baban gibi boyayabilir misin?
Boyama benim ne siyah bu.
Tamam, baba siyahla boyasın, Emir Talha kırmızıyla boyasın o zaman. Spiderman bana bakar mısın? Şimdi gözünü boya. Gözünü gösterir misin maskenin gözünü? Evet. Hadi şimdi onu boyayacağız. Sonra da senin yüzüne takacağız değil mi Emir Talha?
Gel.
Tamam.
Ama bunu benim için
Emir Talha sürekli kalemleri değiştirmek istiyor. Değil mi oğlum? Ama sen bu defa siyahla boya, değiştirme, tamam mı oğlum? Yoksa senin masken güzel olmaz.
peki.
Evet.
Anne bak orada iki orada doğru bir bir beden bu iki doğru bir bir bedenle boyu
Evet. Evet, hadi gel. Gel gel gel. Evet oğlum. Evet. Bak bu maskemizi böyle çevirelim. Bak Emir Talha. Çok güzel oldu gözleri. Bakın arkadaşlar, bu maskemizin buraları siyah renk. Öyle boyuyorlar değil mi? Boya annem. Sen seviyor musun Emir Talha Spiderman?
evet.
Dur babacığım, burayı da boyayalım.
Evet, bak baban orayı da boyasın, izin ver, tamam mı?
Bunu da boyadım.
Tamam. Emir Talha da çok güzel boyuyor babası. Değil mi oğlum? Evet.
Baba bak ben çok güzel boyadım.
Evet oğlum, çok güzel boyuyorsun.
Aa, Emir Talha. Ne yazdın oraya? Spiderman mi yazdın yoksa?
Bebekten dede babaanne anne dostum alo dostum annen alo.
Tamam. Tamam. Emir Talha sen bu ışıklı maskeni beğendin mi?
Anne
Bir takabilir misin maskeni?
takacağım.
Bunu.
Işıklı olanı. Bunu takacaksın.
Bu
Olur mu? Hadi tak, arkadaşların görsün. Tak bakalım.
taktım.
Işıkları da var. Çok güzel. Aa, çok tatlı oldun Emir Talha.
Böyle boyadım anne.
Evet tamam, maskeni tak öyle boya. Galiba sen iyi göremiyorsun o maskeden değil mi?
Al sana bana.
Tamam.
Bakayım. Bakayım yardımcı ol. Bu da Spiderman.
Tamam.
Bu değil ben bir ben açacağım.
Tamam, onu birazdan tak, tamam mı? Hadi sen önce bu maskeyi şey yapalım, takalım sana, olur mu Emir Talha? Boyadığınız maskeyi tak sen, olur mu? Tamam oğlum. O sana biraz büyük oldu galiba, değil mi? Tamam.
Evet, dur. Hazır maskemiz.
Tamam, şimdi takabilir değil mi babası?
Şuraya da. Al bakalım.
Siyah rengi babana ver şimdi.
Bunu al.
Siyahı babana ver. Göremiyor galiba. <laughs>
Baba sen bunu al.
Tamam, koy oğlum.
Tamam.
Ay bak ben babamı çarptım.
Evet oğlum, sen Batman'e çarptın. Batman mi? Baba Batman oldu, Emir Talha Spiderman oldu.
Hadi bakayım bunu tak.
Hadi çıkar onu. Babanın senin için yaptığı maskeyi tak. Sen bu maskeyi çok seviyorsun değil mi? Azıcık bana bak şimdi. <gasps> Dön bakalım. Kameraya bak. Çok güzel oldu. Batman'i de alalım. Spiderman ve Batman.
Aa, aa.
Aa, çok güzel. Şimdi hadi hoşça kal yapalım o zaman, tamam?
Hoşça kal. Hoşça kalın çocuklar.